Türkiye'de vücudumu geliştiriyorum bölüm bir, tarih yirmi bir on bir iki bin yirmi iki. Evet, normalde video serimin adı Türkiye'de düşük bütçeyle vücudumu geliştiriyorum da ama bu düşük bütçe değil diye çok yorum gelmeye başladı. Ben de bundan dolayı Türkiye'de vücudumu geliştiriyorum adında yeni bir video serisi başlatmaya karar verdim bilginize. Sabah ilk olarak limonlu sirkeli su içtim. Önceki videolardan bilenler vardır, bir süre vakum egzersizine ara vermiştim, hala yapmıyorum. Ardından salamlı yumurta, keçi boynuzu pekmezli yulaf ve çay ile kahvaltı ettim. Sonra dışarı çıktım, bir maden suyu içtim. Tekrardan eve geçtim. Annem bulgur pilavı, tavuk ve buğdaylı bir çorba yapmış. Spor öncesi öğün olarak bunları yedim. iki saat sonra kahvemi içip spor salonuna geçtim. Isındıktan sonra antrenmana başladım. Göğüs ve arka kol çalışıp antrenmanı bitirdim. Son olarak eve geçtim. Akşamdan bulgur pilavı ve tavuk kalmıştı. Onları yedim ve günü bitirdim.